Fenerbahçe'de Ali Koç yönetimi Hamdi Akın'ın başkanlığında Saracoğlu stadının kapasitesini on beş bin kişi daha büyütmenin planlarını yapıyordu. Eğer seçimi kazanmış olsalardı Chobani'nin sponsor olduğu Kadıköy'deki stadın büyütme çalışmalarına Nisan ayında başlanacaktı. Kaynak, Haber Merkezi, Genel Kurul maddeleri önemli, on bir, on iki ve on üçüncü maddeler başta olmak üzere efsane başkan Aziz Yıldırım'ın çağrısıyla reddedilen maddeler onay alırsa Chobani ile ilgili de bir çalışma olacak. Aksi takdirde Saran ve yönetimi kararı belki de bir sonraki mali genel kurula bırakmak zorunda kalacak. Sadece spor D Ü Ş Ü N Ü L M E M E L I, bu arada iddialara göre Ali Koç ve yönetimi tarafından Chobani stadının yenilenmesi için düşünülen projeye Saran'ın yönetimindeki inşaatçı yöneticilerden veto geldi. Şöyle bir fikir ortaya atıldı. Bir spor tesisinden çok daha fazlası, gerçekten eğlence ve gösterilerin bir parçası olabilecek Fenerbahçe'nin gelirlerini çeşitlendirebilecek bir yapı inşa edilmeli. P S G ve Arsenal'da örnek alıyor, P S G'nin yapmayı düşündüğü yeni stadı ile Arsenal'ın stadı Emirates'in büyütme çalışmalarından ilham aldığı Los Angeles'taki SoFi Stadyumu örnek olarak gösterildi. iki bin yirmi yılında açılan teknoloji harikası SoFi Stadyumu, N F L'nin Rams and Chargers takımına ev sahipliği yapıyor. Taylor Swift ve Beyoncé burada konserler verdi. Önümüzdeki yaz yapılacak Dünya Kupası ve iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlarında da önemli bir rol oynayacak.